Değerli takipçilerim, hepinize Rize'den iyi günler diliyorum. Burası Rize'nin Pazar ilçesine bağlı Balıkçı Köyü. Size köyümden ufak manzaralar, şeyler çekip doğanın yeşilliği ne kadar güzel olduğunu göstereyim istedim. Şöyle köyümüzde apartmanlarımız var. Şu gördüğünüz incir ağacı, şu gördüğünüz çiçek açan ağaçlar portakal ağaçları. Bunlar karalahana. Evet, şu gördüğünüz fidelerde domates fidesi olacak inşallah. Büyüyorlar. Karadeniz deyince Karadeniz serenderleriyle meşhurdu eskiden. Şimdi köyümüz yüz elli hanelik bir köy. Köyümüzde bir tek bizim serende kalmış. Bütün serenderleri yıktılar. Serender eskiden bir ardiye olarak kullanılırdı. Üst katında mısır kuruturlardı. Bu serenderler yok olmamalıydı ama yok oldular. Bizim bahçemizde var bir tek. Şimdi bizimki de tam serender sayılmaz. Asıl serenderin altı da boş oluyor. Böyle duvarlar olmuyor. Ee, biz altını böyle oda gibi yapıp serendeyi üstüne koyduk. Daha doğrusu dedelerimiz koydular. Evet, şu gördüğünüz ağaç portakal ağacı. Rize çay bahçeleriyle meşhur. Çaylar Mayıs ayının sonunda toplanmaya başlanacak. Filiz açtı çaylar. Evet, bunlar da çay bahçesi. Kapıda leğende maydanozlarımız, taze soğanımız. Bu serenderler korunmalıydı ve hiçbiri kayıp olmamalıydı ama maalesef kimse bunları korumadı. Bu yörede tarihi korumak, geçmişi korumak diye bir anlayış yok. Eski binaları yıkıp yenisini yapmak insanlara daha keyifli geliyor. Nedenini anlatmak çok zor. Köyümüzden ev manzaraları. Camimiz köyün ortasında. Az önce alt kattan çekim yapıyordum. Şimdi evin üst katına çıktım. Evet, burası doğa cenneti, yemyeşil bir Evet, köyüm Zelek'ten hepinize selam ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimle.